Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar e, yaklaşık on dakikadır ben böyle konuşuyorum, video çekiyorum, saldırı yapıyorum, hızlandırma yapmışız. E, burada gördüğünüz gibi on beş on altı dakika olmuş. Video çekiyorum. E, tabii o arada e, oğlum ağladı. Ona doğru koştum, gittim, geldim. Diyorum ki video acaba ne kadar oldu uzunluğu falan. Ya şöyle bir baktım ki kayıt tuşuna basmamışım. Yani o kadar konuştum, boşa gitmiş, saldırı yaptım. Hepsi boşa gitmiş arkadaşlar. Hatta şu ganimete canlı olarak daldım. Hani e, videoya başladığımda bu ganimete daldım. bir milyonluk bir milyonluk ganimetti. E, bir milyon küsür e, iksir, bir milyon altın vardı. Ve bir de bonusla birlikte iki buçuk milyonluk bir ganimet aldık arkadaşlar. Burada hemen sağ tarafı temizleyip merkeze doğru atıcıları içeriye doğru soktuk. Ee, burada hemen taktik avcı uçağını ve çoklu cehennem kulesini dondurdum. Kraliçeyi kestikten sonra belediye binasının olduğu noktada e, Vardı'nın özelliğini kullandım. Belediye binasından hızlı bir şekilde kurtulduk. Merkeze kraliçe güzel bir şekilde girdi. Kraliçe merkezi temizlerken kral sol taraftan dış tarafı rahat bir şekilde temizledi. Bu arada dokuz seviye devler, affedersiniz, hayvan gibi duvarı kırdı, cehennem kulesini indirdi. Kraliçenin özelliğiyle birlikte burada e, kraliçe okçu kulesini de kesip köyü üçlemeyi başardık arkadaşlar. Çok güzel bir ganimet geldi. iki buçuk milyon. Şöyle sonunda bir göstereyim. Bonusla birlikte iki buçuk milyon ganimet aldık diyebiliriz arkadaşlar. Ondan sonra bir saldırı daha yaptım. Ee, bu saldırıda kötü oldu. Bunun nedeni de şu arkadaşlar. Ee, maalesef ki duvar kırıcı almıyordum. Bunun nedeni tokmağım vardı. Tokmak olduğundan dolayı da duvar kırıcı almıyordum. Burada gördüğünüz gibi be, şey tokmak gelmemiş. Benim tokmak da hızlandırmadaydı. E, istekleri doldurdum ve e, yeni tokmak çıkmadan savaşa gitmişim. Dikkatsizlik, unutkanlık, artık salaklık ne diye ne derseniz haklısınız. E, böyle e, duvarı olan bir köyü de şeysiz, duvar kırıcısız nasıl çıkacaksın? Yani düşündüm, taşındım, ne yaparım, ne derim dedim. Kraliçeyi buradan yolladım. Şuradan içeri doğru girmeye çalıştım. Dedim en iyisi ben kralı atayım burada, e, duvarı kırsın. Kralı bıraktım. Maalesef kraliçe bir sağ bir sol yaptı, geldi, e, kırdı. Yalnız Rakip kral direkt bizim kraliçeye kilitlendi. Burada kraliçenin özelliğini kullanmak zorunda kaldım. Yani oyunun başında kraliçenin özelliğini kullanmamız çok kötü oldu. E, tokmağın olmaması kaya balonunu mecburen şuradan yollayıp dedim en azından şu cadıların önüne bir tüneli açsın. Atıcılarla da buradan bir içeri doğru gireriz ve belediye binasını keseriz. Şurada bir hatamız daha oldu. Gittik, kraliçenin özelliği yoktu. Dondurma büyüsünü atamadım. Hani atıcıları bırakıyordum. Yetiştiremedim. İşte, e, ikinci hatayı da burada yaptık. Allah'tan klan kalesini hemen hızlı bir şekilde erittik. Sağ solu temizlediğimizden dolayı atıcıların hepsi merkeze doğru girdi. Ve kraliçenin özelliğini kullanmama rağmen ben kraliçeye basacağıma gittim. Koruyucunun özelliğine bastım. Koruyucunun da özelliği olmaması burada e, atıcıların bir kısmını kaybettik belediye binasında. Buna rağmen iki yıldız almayı başardık. E, bu köyden de otuz muydu neydi öyle bir kupa veriyordu. Üçleyemedik yani salaklarımızın yüzünden üçleyemedik ve ikide kaldık. Buradan bakalım kaç kupa almışız. yüzde elli dokuzda kaldık. Hatta dedim yüzde altmış yapsaydık on dört saatlik bir kalkan verirdik. Maalesef yapamadık. yirmi yıl yirmi kupa da buradan almışız arkadaşlar. Ve üçüncü saldırıya geçip son saldırımızı da yapıp bölümü sonlandıralım. Gerçekten bayağı bir yorgunum arkadaşlar. İşten geldim falan. Kafam dolu yani. Evet. Şöyle bir bakalım. yirmi bir kupa. Köy binası on bire dalmayacağım. Köy için otuz olursa dalarız. Yoksa on ikilere dalmak istiyorum arkadaşlar. on sekiz kupa değmez. Evet, şöyle bir üç tane daha sizden bakalım. Yoksa hemen videoyu kesip on beş kupa. Yani bir yirmi beşin üstünü versen başka bir şey istemiyorum abi. Ganimet falan istemiyorum. Şöyle bir yirmi beş kupayı versen yeter. Evet, son bir taneye daha bakıp on dört kupa. Evet, güzel bir köy bulayım, tekrardan videoya döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, yani yirmi beş kupayı bir türlü göremedim. Köy binası on bir, bir iki defa yirmi beş kupa çıktı. Lakin köy binası on ikide göremedik. Buradan dalacağız. Çoklu cehennem kulesi var. Ee, yavru uçağını kesebiliriz. Şöyle biraz yanaştırıp kraliçemizi bırakıp içeriye doğru bir girişimizi yapalım arkadaşlar. Evet, bu arada yine duvar kırıcı yok da Allah'tan tokmağımız var. Şöyle hemen kraliçenin önüne bir tane balonu yolladım. Hafiften bir içeri girelim. Görür mü okçu kulesi? Görmeyecek. Evet. Bayağı bir vurdunuz. Şuradan içeri doğru girelim arkadaşlar. O hava savunması yoksa bizim canımızı okuyacak.
Evet, bu arada şey kırdı ya. <laughs> Ben ee, kraliçe kırdı. Evet, içeri bir girin abi. Hemen bir öfke büyüsü. Şuraya bir atlatma büyüsü. Koruyucunun özelliği. Atıcılara bir tane şifa büyüsü ve bir öfke büyüsü daha kullanıp içeriye doğru bir girişimizi yapalım. Burada bir koruyucunun özelliğini, orada bir atıcılardan atıcıların ölmemesini istiyorum. Çünkü şey bayağı bir vurdu. Şunları bir dondurup belediye binasını o az bir askerler de olsa kessinler. Kraliçenin özelliği duruyor. Atıcıların çoğunluk bir kısmı dış taraftan gitti. Ondan dolayı belediye binasını dondurdum. Evet. Kraliçe e, kasırganın hala etkisinde. Kraliçe bir artık olaya el atması lazım. Yapma, burada çok atıcı bomba. Oo, atıcılar gitti be. Evet, Allah'tan bir kısmı hayatta kaldı. Evet, Cehennem Kulesi, e, merkezdeki Cehennem Kulesi'ni indirmeyi başardık ve rahat bir şekilde köyü üçledik. Yani atıcıyla e, köy üçleniyor arkadaşlar. Max bir köy, hani en kral Max köyü bile üçleyebiliyoruz. E, bunu ilerleyen süreçlerde daha çok göreceksiniz inşallah. E, elimizden geldiği kadar hep üç yıldız üç yıldız olarak kasmaya devam edeceğiz. Buradan da bonusumuzu aldık ve yıldız bonusumuzu da aldık. Şimdi arkadaşlar isterseniz şöyle bir e, hatta e, <laughs> bu arada şey basmışım. Ne onun ismi? Hmm, madenci bastım arkadaşlar. Tek tür saldırılarda madenci yapacağım. Bir değişiklik olsun. Onun ordusunu da görmüş oldunuz. Şöyle bir şeyimizi yaptık. Şuradan da isteğimizi yapalım ve şimdi arkadaşlar ufak da bir yükseltme yapmak istiyorum. on milyon yedi yüz binlik bir ganimetimiz var. Şunu bir toplayayım. Ne yaptı? on iki milyon. Ee, biz havanları bitirmiştik herhalde. Havanlar bitti. Evet, havanlarımız bitti. Artık toplara başlayacağız arkadaşlar. Top bir tane şuradan çift topu on bir milyon verelim ve e, başlayalım topları da artık bitirmeye arkadaşlar. İksirle ilgili yapacak bir şeyimiz maalesef yoktur. Altın madeni var. Ne kadar istiyor? doksan bin. Evet, maalesef basamıyoruz. İksirle ilgili arkadaşlar altın madeni basacağım. Bunları da aradan çıkartmak istiyorum. Bir tane kaldı. Onunla da şöyle iki tane duvar bastıktan sonra onu basmak istiyorum. Şuradan birer tane daha duvar bastım. Ne yaptı? bir milyon altı yüz bin ve bunu da basıp bölümü sonlandıracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, dediğim gibi canlı olarak o saldırıları izletmek istiyorduk ama maalesef yorgunluktan diyebilirim. Ee, İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu serinin çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.